Sen bu tarafa gel.
Evet, çocuklar çekiyor. Öğretmenler karşılık veremiyor. Harikasınız. Evet, çocukların kazanması gerekiyor hocalarım.
2025 yılı Cumhurbaşkanımız tarafından biliyorsunuz aile yılı ilan edildi. Biz de çok büyük bir aile olduğumuz için bugünü hem böyle coşkuyla kutlayalım bir etkinlikle hem de ne kadar büyük bir aile olduğumuzu herkese gösterelim istedik. Bugün eğlence günü. Artık okulun da sonuna geldiniz, çok yoruldunuz. O yüzden hepimiz oyun oynayacağız, yarış yapacağız, şarkı söyleyeceğiz, tamam mı? Yaza tabiri caizse merhaba diyeceğiz. Güzel bir gün geçireceğiz. Ben hepinizi gözlerinden öpüyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Yaz tatilinizi çok iyi değerlendirmenizi istiyorum. Evlerde, yurtlarda kalacak çocuklarımızı mutlaka Sayın Müdürüm her gün sporda. Her gün bunlar sabah akşam sporda görmek istiyorum. Ve ziyaretime geleceğim sonra, tamam mı? Ailelerin yanına gidecek olan, akrabaların yanına gidecek olanların hepsine iyi tatiller diliyorum. Bugün inşallah hep beraber çok güzel bir günümüz geçsin.
Aile yapımızın korunması ve güçlendirilmesi adına farkındalık yaratmak için ilimizde değişik faaliyetler sürdürmekteyiz. Bu anlamda 2025 yılı içerisinde aile ziyaretleri, söyleşiler, seminerler, aile birliği ile ilgili şenlikler, Ve bir dizi ziyaretler gerçekleşmektedir. Bugün de burada bu güzel ortamda aile yılı etkinlikleri kapsamında hem koruyucu ailelerimizle hem çocuklarımızla hem tüm hemşehrilerimizle güzel bir hafta sonu geçirmek istedik.